Herkese merhabalar. Bugün sizlere tencerede pişen çok güzel bir kek tarifiyle geldim. Fırını falan olmayanlar için ya da fırını çalıştırmak istemeyenler için böyle pratik bir kek tarifi oluyor. Hemen kekimizin hazırlanışına geçiyoruz. Karıştırma kabımın içerisine yüz elli gram eritmiş olduğum tereyağını ekliyorum. İster tereyağı ister margarin kullanabilirsiniz, fark etmiyor. İçerisine iki çay bardağı toz şeker ekliyorum. bir çay bardağı süt. Şekerimiz eriyinceye kadar bunları iyice bir karıştıralım, çırpalım. Çırpma işlemini isterseniz mikser, isterseniz de çırpma teliyle yapabilirsiniz. Şimdi içerisine yumurtalarını ekliyorum. üç tane yumurta ekleyeceğim. Tekrar çırpmaya devam edelim. Bundan sonra artık kuru malzemelerimizi ekleyeceğiz. dört çay bardağı un ekliyorum. Bu arada unutmayın, e, sütünüzü, şekerinizi ve ununuzu aynı çay bardağıyla ölçmeniz gerekiyor. Hepsi böyle, e, eşit olabilmesi için kullandığınız çay bardağının, e, e, bütün ölçüleri hepsinin aynı olması gerekiyor. Şimdi içerisine bir tane limon kabuğunu rendeliyorum. Limonlu bir kek yapacağız. Böyle limon aromalı güzel bir kek olacak. İçerisine bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Vanilya falan katmanıza gerek yok. Zaten limon aromalı olacağı için vanilyayı katsanız da bir değişiklik olmayacak yani. Onun için eklemiyoruz. Unumuz böyle dağılıncaya kadar iyice karıştıracağız. Güzel böyle bir kek, e, harcı elde edeceğiz. Görüyorsunuz. Normal yaptığımız, e, kekten böyle bir tık daha koyu oluyor. Şimdi önceden yağlamış olduğum kek kalıbının içerisine alıyorum. Bu arada ben limonlu yapıyorum. Yani siz istediğiniz tüm kek çeşitlerini yapabilirsiniz. Sade, mozaik, e, kakaolu, istediğinizi yapabilirsiniz yani. Kek harcımı kalıba ekledim. Şöyle biraz düzeltiyorum. Şimdi tenceremi ocağın üstüne aldım. Biraz su eklemiştim. Böyle suyunuzun, e, kalıbı geçmemesi gerekiyor. Tam böyle kalıbın altında kalması gerekiyor. İster bu şekilde çaydanla dökün, isterseniz önceden döküp, e, ayarlayın. Tam böyle kalıbın altında durması gerekiyor. E, üzerine ister kağıt havlu, ister normal havlu seriyorsunuz ve bu şekilde kapağını topluyorsunuz, hani yanmasın diye.
Kenarlarını topladıktan sonra ocağın altını yakıyoruz. Bu arada ben en küçük gözde ve e, orta ateşte pişireceğim. Ocağın en küçük gözünü kullanıyorsunuz. Şöyle normal açıyorsunuz. E, suyunuz kaynamaya başladıktan sonra ayarı tam böyle ortaya getiriyorsunuz. Su kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık kırk dakika veya bir saat içinde kekimiz hazır oluyor. Ara ara kontrol edebilirsiniz. Böyle kürdan testi yapın. Kürdanınız temiz çıkıyor. Gayet güzel pişti, kabardı. Şimdi sıcak sıcak ben bunu hemen ters çevirip servis tabağına alacağım. Baya böyle dumanın üstünde bir kek oldu. Kalıpta yapışma falan olmadı. Biraz alt bölümü böyle nemli olduğu için çok az bir şey yapıştı. Onun dışında yapışmadı yani rahat bir şekilde çıktı. Normal fırında yaptığımız kekler gibi kuru değil. Biraz daha böyle nemli, ıslak bir kek oluyor. Çok kuru olmuyor. Bu arada üzerine ben glazür hazırlayacağım. Bir e, su bardağı pudra şekerinin içerisine bir tane limonumu sıktım. Limonun kabuğunu zaten e, kek için ayırmıştık. Suyunu da böyle glazür için hazırladım. İyice bir karıştıralım. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama güzel bir lezzet veriyor. Böyle ekşimsi, tatlımsı güzel bir aroma veriyor kekinize. Zaten limonlu bir kek. Bu karışımı da hazırlayıp üzerine dökerseniz daha böyle güzel hale gelecek. Karışımımız hazır. Şimdi limonlu kekimizin üzerine dökebiliriz. Kekimizin biraz böyle soğumasını bekleyin bu arada. Böyle ilk sıcaklığı çıksın, soğusun, böyle ılık olsun. Daha sonradan bu harcı döküyorsunuz. Her tarafını döküp yayıyorsunuz. Eğer daha önce tencerede kek denemediyseniz mutlaka deneyin. Ben böyle çok beğendim. Hem çok güzel bir şekilde her tarafı eşit bir şekilde kabarıyor, biliyorsunuz fırına attığımızda. Böyle yamuk yumuk oluyor. Genelde eşit kabarmıyor. Bir tarafı kabardı mı bir tarafı kabarmıyor. Ve böyle çok kuru oluyor. Ee, bu tencerede yaptığımız biraz daha böyle nemli, böyle brownie gibi böyle ıslak, nemli oluyor. Daha lezzetli oluyor. Ben çok beğendim bunu. Bundan sonra keklerimi tencerede yapıyorum. Tabii ki limonlu bir kek olduğu için limonla ve fıstıkla süslemeye devam ediyoruz. Bu arada böyle rengi biraz tuhaf duruyor olabilir. Olduğundan biraz daha böyle e, koyu duruyor. Çünkü e, gece çekim yaptığım için ışık, gündüz ışığı olmadığı için böyle e, ışıkta böyle görünüyor rengi. Ama normal e, şeye göre şu gördüğünüz tonun biraz daha açığı oluyor genelde.
Tamamen ışıktan kaynaklı böyle biraz, e, patates <laughs> ezmesi gibi duruyor, böyle sarısı o şekilde duruyor ama öyle değil. Biraz daha böyle beyaz bir kek. Zaten tencerede yaptığımız için kızarmıyor, beyaz kalıyor. Bu şekilde tencerede limonlu kekimiz hazır. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın.